Madem buraya gelmenin nedeni Usta Drona'nın o konuşması, o zaman ben de meydan okumanı kabul ediyorum.
Hayır, bekle oğlum. Hastinapur'un prensi Arjun'a meydan okumadan önce kendini buradaki bütün kraliyet ailesine ve halka tanıtmalısın.
Evet, ekselansları haklı. Prens Arjun'un güçlü oklarıyla yaralandıktan sonra onu ailesine göndermemiz gerekiyor.
Sen kimsin delikanlı? Bize kendini tanıt.
Ekselansları giden zaman asla geri gelmez. Ama o zamanki anılarımız geri gelebilir. Yaydan çıkan bir ok da asla geri dönmez. Ama Pruva'nın sesi buna engel olabilir, değil mi? Geçen zamana geçmiş denir ekselansları. Ama o geçmişteki her şey geri dönüyor. Ben Hastinapur'un o geçmişiyim. Ve ben bugün geri döndüm. Hiçbir zaman bir oka ve yaya dokunmaya hakkım olmadı. Ama karşınızda o zavallı Karn yok artık. Gerçekleri duymak hoşunuza gitmedi, değil mi? Ama şu an hepinize meydan okuyorum. Siz benim masum kardeşim Şon'u öldürdünüz. İşte bugün ben de onun intikamını almaya geldim. Benim iyi bir okçu olamayacağımı söylemiştin. Bugün ben de bunu herkesin önünde ispatlamaya geldim. Yardımınıza ihtiyacım var. Lütfen beni öğrenciniz olarak kabul edin.
Ben burada sadece prensleri eğitirim evlat. Karn.
Ben bugün yay kullanmayı bırakmak zorunda kaldım. Ama ileride mecbur kalırsam hiç düşünmeden yayımı elime alırım. İşte o gün geldiğinde de yayımı kimsenin elimden almasına izin vermem.
Sen Adirata'nın oğlusun. Karn.
Şon'un kardeşi Karn.
Oh! <laughs> Şatriyalıların baş düşmanı Karn.
Radea Karn.
Karn?
Artık tanışma faslı bittiğine göre dövüşü başlatmak için ne bekliyorsunuz ekselansları?
Hayır! Buna izin vermiyorum. Senin bir prensle yarışmana asla izin vermeyeceğim. Arjun kraliyet ailesinden, Arjun bir Şatriyalı, o bir prens ama sen... Sen sadece bir arabacının oğlusun. Haddini bil. Bir arabacının oğlu kraliyet ailesinden bir prensle müsabakaya giremez.
Neden susuyorsun arabacının oğlu? Buraya okçuların gururunu kurtarmaya geldin, öyle değil mi? Belki de bulunduğun sınıftan ya da ailenden mi utandın?
Ben hiçbir şeyden utanmıyorum. Ne bulunduğum sınıftan ne de ailemden utanıyorum. Ve ben arabacı olan babamla gurur duyuyorum. Beni küçümsüyorsunuz. Çünkü bunu yapmak sizin için çok kolay. Bizim gibi olanlara saygı duymuyorsunuz. Ben her zaman annemin öğretileriyle gurur duydum. Ailem beni her zaman güçlü bir insan olarak yetiştirdi. Beni bir savaşçı yaptı. Biliyor musun, senin için çok üzülüyorum Bhim. Sizler o kadar güçlü değilsiniz.
Şimdi beni iyi dinleyin. Sizler şu ana kadar dünyanın en iyi savaşçısının kendi sınıfınızdan biri olduğunu sanıyordunuz. Evet, ben bir arabacının oğluyum. Evet, ben bir araba sürücüsü olan Adirata'nın oğluyum.
İşte tam da bu yüzden senin bu müsabakaya katılmana izin veremeyiz. Çünkü bu müsabaka prensler arasında yapılıyor ve yalnızca prensler katılabilir.
Neden ekselansları? Kimse inciye hangi okyanustan geldiğini sormaz. Nihayetinde sadece bir kolye olacaktır. Ayrıca büyük okyanuslar küçük nehirlere asla nereden geldiğini sormaz, değil mi? Kil çömlekler neyden yapılıyorlarsa yapılsın, onun amacı sadece içine su koymaktır.
Mevcut olan kast sistemimizi senin için bozamayız evlat. Bununla ilgili birkaç kuralımız var ve onları kırmak imkansızdır maalesef.
Sizin kurallarınız bence kast sistemini korumak olmamalı. Bildiğiniz gibi bir çocuk ailesini asla seçemez, değil mi? O zaman neden bu kuralları değiştirmiyorsunuz? Usta Parşuram doğuştan bir soylu değil. Ama o sizin her dediğinizi yaptı. Vishvamitra kraliyet ailesinde doğdu. Eğer o bir peder olabiliyorsa, benim gibi bir arabacının oğlu, aynı sizler gibi neden bir savaşçı olmasın ki?
Çünkü bir arabacının yapacağı tek şey var. Eline yay değil, sürdüğü arabanın iplerini almak. Çünkü demirle kılıç yapılıyor, süs eşyası değil.
Ve altın bir kolyeye kömür parçaları değil, elmaslar takılır.
Ama bir şeyi unutuyorsun. O kralın tacını süsleyen elmaslar kömür parçalarından oluşur, öyle değil mi? Arjun'u Hastinapur kralı yapmak için daha kaç kuralı değiştireceksin? Bakalım daha kaç kural çiğnenecek? Beni öğrenci olarak kabul etmedin. Ama benden rüşvet olarak Eklavya'nın sağ elinin baş parmağını istedin. Böylelikle de Arjun'a meydan okuyan hiç kimse kalmadı. Ve sonra da çıkıp tüm okçulara meydan okudun. Gördüğün gibi ben şimdi buradayım. Sense çıkmış, buna uygun olmadığımı söylüyorsun. Söylesene Usta Drona. Bu arabacının oğlu toplumun bir parçası değil mi?
Yeter! Kes artık şunu Karn. Bu yaptıklarınla beni çok zorluyorsun. Yeter artık.
Hayır. Ben bugün sizin adaletsizliğinize meydan okuyorum. Sizler çok adaletsizsiniz. Sizin kurallarınızı kabul etmiyorum.
Pekala, müsabakaya Hastinapur halkı karar versin. Değerli Hastinapur halkı, bu delikanlı sizlerin önünde Prensimiz Arjun'a meydan okuyor. Şimdi size soruyorum. Arabacının oğluyla Prens Arjun'un bu büyük meydanda yarışmasına tanıklık etmeyi istiyor musunuz?
Buradan git arabacının oğlu. İstemiyoruz, kabul etmiyoruz. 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 Buradan git arabacının oğlu. İstemiyoruz, kabul etmiyoruz.
Sanırım şimdi sorunun yanıtını aldın değil mi Karn? Artık senin buradan gitmen gerek.
Ama ben...
Yeter Karn!
Sen benim sözümü hiç dinlemedin. Ustanın uyarısını kabul etmedin. Ekselanslarının sözüne de inanmadın. Daha ne kadar küçük düşeceksin Karn? Hadi eve gidelim. Lütfen anlamaya çalış oğlum. Senin hayatın benim için çok önemli. Onları duydun öyle değil mi? Eve gidelim. Ekselansları, Usta Drona, lütfen onu affedin. O bir aptal ve inatçı. Onu affedin. Sizlere nasıl davranması gerektiğini bilmiyor. O arabacının oğlu. Asla size denk değil. Lütfen küstah oğlumu affedin ekselansları. Onu affedin. Benimle gel evlat. Eve gidelim.
Babandan üslup öğren arabacının oğlu. Sakın bir daha böyle densizlik yapayım deme. Eğer bugün bizden bir iş istemiş olsaydın belki de Arjun'un araba sürücüsü olurdun. Ama sen kavga etmek için buraya geldin. Hadi git arabacının oğlu. Sakın bir daha ne olursa olsun buraya geleyim deme küstah çocuk.
Beyim, onlarla bu şekilde konuşman doğru değil.
Bay Adirata, ben kardeşim adına sizden özür diliyorum.
Hadi gidelim evlat. Bize saygı göstermiyorlar. Biz buraya ait değiliz.
Aslında sen kral olabilirdin. O çocuğun Prens Arjun'u yenebileceğini sen de iyi biliyorsun. Bence bu fırsatı kaçırma. Hadi.
Ben güçlü bir okçu olmak istiyorum.
Sanırım sen o yaya dokunan bir kişinin ellerini kestiğimizi bilmiyorsun.
Ben bu müsabakaya asla izin vermeyeceğim. Arjun kraliyet ailesinden, Arjun bir şatriyalı, o bir prens. Ama sen, sen sadece bir arabacının oğlusun evlat. Haddini bil.
Bekle Karn.
Ekselansları, Karn'ın söyledikleri yanlış değil. O bu konuda çok haklı. Doğruları söylüyor. Usta Drona, Arjun'un iyi bir okçu olduğunu göstermek için kurallar koydun. Sonra da onları çiğnedin. Ve burada herkesin önünde ona meydan okudun. Doğru mu? Karn meydan okumayı kabul etti. Amacın bu değil miydi usta? Kralım, eğer Karn bu müsabakayı hak etmiyorsa o zaman ben, ben Duryodhan, beni iyice dinleyin. Karn'a yaptığınız büyük bir haksızlıktır. Koyulan bu kurallar hiç doğru değil.
Duryodhan!
Evet Usta Drona, eğer bu kurallar bir prensin bir prensle yarışabilmesi içinse bir kural daha var. Herkes kendi dengeli yarışabilir değil mi? Bir kılıç ustası da kılıç ustasıyla ve onun gibi bir okçu da bir okçuyla yarışmak zorundadır. Yoksa bu kuralı unuttun mu usta?
Dinle Prens Duryodhan. Koyduğumuz kuralları sen bile değiştiremezsin. Bir kral ve bir prens sadece ve sadece bir kral veya bir prensle rekabet edebilir evlat.
Peki tamam. Kurallar değiştirilemiyorsa o zaman ben de Karn'ın kimliğini değiştireceğim.
Eğer bir kral ya da bir prens sadece denkleriyle yarışabiliyorsa o zaman ben de bu Karn'ı Hastinapur'daki sınır eyaletinin kralı ilan ediyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.